Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an inceleme konumuz Spell. E, Spell'i bana video altına yorum olarak yazmışsınız. Şunu söylemem lazım. Spell en son iki üç hafta önce Binance'da listelenmişti. Ve yatay kanalda hareket ederken kırılım gerçekleşti. Tabi piyasanın kötü olmasının da büyük bir etkisi var bunda. Yaklaşık olarak yüzde kırk dört oranında bir kayba neden oldu. Şu an Spell'deki durum e, güçlü destek noktalarına gelmiş. Dilerlerse aşağı bir miktar daha hala getirebilirler, bilginiz olsun. Şu an için yön maalesef ki aşağı. Hele ki kötü piyasada e, iyi bir şeylerden şu an için bahsetmek mümkün değil. Şu an ne yapmamız lazım? Şu an yapılması gerekenler belli arkadaşlar. Bakın az önce yeşildi, şimdi kırmızıya döndü. Yani Bitcoin aşağı gelirken bunların yukarı çıkması çok zor. Yani onu beklememiz lazım. Bitcoin'e muhalif olan çok az kripto var maalesef ki. Bir kısmı da maalesef Bitcoin aşağı ise onları da aşağı, Bitcoin yukarı ise onları da yukarı. Şu an desteklerinde, yani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte verdik söylediklerim desteklerinde arkadaşlar, destek kırılırsa ineceği yerler zaten bellidir. Yaklaşık olarak yüzde iki nokta altmış dört aşağısında ineceği bir yeri var. O da sıfır nokta sıfır yüz kırk birleri var. Oranın da kırılması halinde sıfır nokta sıfır yüz otuz yediye kadar yaklaşık olarak yüzde altı daha inebileceği yeri var. Buralarda ne olur? Buralarda şu olur. Tepki alımları gelir. Yani tepki alımları gerek arkadaşlar. Tepki alımları geldiği zaman da işte şu anki seviyesinden bahsediyorum. yüzde iki yukarıda bir direnç bölgesi var. sıfır nokta sıfır kırk sekiz, sıfır nokta sıfır elli iki, sıfır nokta sıfır yüz elli dokuz, yaklaşık olarak yüzde dokuz, yaklaşık yüzde on civarında. Buranın da kırılması halinde sıfır nokta sıfır yüz yetmiş bir, yaklaşık yüzde on sekiz yukarıda direnç bölgesi var. Burayı öncelikle kırması lazım. Kıramazsa yön maalesef ki hala aşağı demektir. Peki hocam Spell'de beklersek uzun vade ya da orta vadede getirisi ne olabilir? Şu an için görülen hedefler nedir diye soruyorsanız bana, Spell'de şu an için görülen hedefler arkadaşlar yaklaşık olarak şu anki seviyesinden bahsediyorum. yüzde yetmiş beş kanal zirvelerine kadar, belki yukarıda şu fitillerle ucu kadar yüzde seksenlere kadar e, gidebilme ihtimali var. Bu da şu an için mümkün değil. Öncelikle bunu yapabilmesi için Bitcoin'in yukarı yönlü hareketini başlatması lazım. Şu an için sadece bakmamız gereken yer aşağısı. Aşağıdaki destek noktalarına dikkat edip ona göre alım yapmanızı tavsiye ederim. Tabi söylediklerim hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir ama bir de şu var arkadaşlar, gerçekten yorumlara bakıyorum. Kulaktan duyma e, bilgilerle iş yapmayın. Yani paranızı böyle bilmediğiniz şeylere bağlamayın. Daha sağlam, çünkü şu an altcoin'lerin neredeyse tamamına yakın önemli destek noktalarına geldi. Alım için çok güzel fırsatlar veriyorlar. Tabi bu fırsatları değerlendirecek olanlar da aynı zamanda elinde nakit bulunduranlardır.
Bu nakitleri de iyi değerlendirin arkadaşlar. Projeleri güzel olan, güzel getirisi olan, ilerisi için daha güzel hedef ve potansiyellere sahip olan kriptoları değerlendirirseniz ve beklerseniz daha güzel kazançlar elde etmeniz mümkündür. Paranızı ikiye üçe katlama fırsatı veren şu an için e, kriptolar var. O yüzden dolayı da ben e, sağlam projelere yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Farklı bir videoda, farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video altına yazdığınız yorumlara bakıyorum. İncelemesini istediğiniz kriptolar varsa videolarını yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videolara like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.